Çocuklar siz burada oyun mu oynuyorsunuz? Defne Zeynep, Mia ile mi oynuyorsun sen? Ya senin uykun gelmiş sanki. Ah uyuyor hemen. Kıyamam ben sana Mia ya. Çok tatlısın. Defne Zeynep uyudu bu. Ya çok tatlı. Gel yatağına mı koysak, ne yapsak?
Anne anne.
Ne oldu anneciğim?
Arkada Casper var.
Casper mı var? Ne Casper anneciğim? Casper nereden gelsin ya?
Bak. Bak.
Nerede? Balkonda mı? Bakacağım. Şimdi bakıyorum. Çocuklar, Casper gelmiş gerçekten balkonda. İçeri girebilir mi? Bence o camdan geçebilir Şeref. Ne yapacağız şimdi?
Çünkü hayalet.
Defne Zeynep. Hayalet o. Beyaz Casper gelmiş. Gelin. Koş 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 koş. Şeref koş, kalma burada. Defne Zeynep nereye saklanalım?
Bak.
Anneciğim gel ışıkları açalım. Şeref koş anneciğim.
Şuraya mı saklanmıştım?
Nereye? Gel burası daha güzel. Gir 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 buraya girelim.
Kaç kişi?
Işığı açalım burada. Saklanın çocuklar. Defne Zeynep kedi evine koy anneciğim. Hadi Mia'yı yerine koy anneciğim.
Buradan girer.
Nereden gelir? Yok yok sen oraya sakla, görmez o oradan. Şeref sakın buradan çıkma, tamam mı anneciğim?
Büyük mü anne? Çok.
Acıkmış Defne Zeynep, gördün mü?
Yani çok mu büyük?
Nereye saklanacağız çocuklar?
Casper çok mu büyük?
Ay görmedin mi Şeref? Hem geçiyor böyle her yerden, kapılardan geçiyor biliyor musun çocuklar? Şimdi ya buradan geçerse ne yapacağız şimdi Şeref?
Buradan geçelim. Ben...
Defne Zeynep ne yapacağız Casper gelirse şimdi anneciğim? Ne yapacağız? Saklanın, eğilin oraya, eğilin.
Anne.
Oturun orada bekleyin beni, tamam mı çocuklar?
Anne.
Efendim Şeref. Ne oldu?
Ee, ben camdan korkuyorum.
Camdan mı korkuyorsun, neden?
Casper buradan gelir falan.
Hayır anneciğim salona gitti ya, buradan geleceğini sanmıyorum. Ben bir dakika bakıp geleceğim, tamam mı çocuklar? Bekleyin beni burada.
Ben de geleyim mi?
Hayır, gel arkamdan gel. Acaba nerede bu Casper? Çocuklar çok korkuyorum. Mutfağa da mı baksak acaba? Nerede acaba? Kaçın çocuklar, mutfaktaymış. Şeref koş Şeref. Ay beni de alın içeri, bekleyin. Ay Şeref ne yapacağız şimdi anneciğim? Eyvah çocuklar ne yapacağız şimdi? Casper mutfakta, Şeref, Defne. Sakın çıkmayın oradan, tamam mı? Ay Şeref kapıyı kilitledik mi?
Anne dayanamıyorum ben.
Kapalı. Ay bu kapıyı da kilitleyelim bence buradan.
Kedinin mamasından yiyeceğim.
Kedinin mamasından mı yiyeceksin?
Korkudan. Evet, korkudan.
<laughs> Şeref kedinin maması yenir mi hiç anneciğim? Çocuklar gelin banyoya gidelim en iyisi. Koşun koşun buraya.
Banyoya niye gidiyoruz?
Defne Zeynep onu bırak, yemek yiyor anneciğim. Koş gir oraya. Ay koşun koşun çocuklar. Açın. Burada bizi görür mü acaba? Ay bence burası olmaz. Gelin gelin çocuklar, olmaz burası. Salona kaçalım mutfaktayken. Koşun çocuklar, salona koşalım. Koş Defne Zeynep. Koş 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 salona koşalım. Ya bak girmiş, gördün mü? Kapıyı da açmamış ama böyle içinden geçiyor ya Şeref. Geç, geçmiş gördün mü anneciğim? Defne Zeynep.
Sesi duydun mu?
Diye.
Aa, Şeref yoksa buraya doğru mu geliyor? Gir. Defne Zeynep sen de oraya mı girdin? Bir dakika bakıp geliyorum ben, nerede, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Ay Şeref koridorda, ne yapacağız şimdi? Nereye saklanacağız bu? Bizi arıyor galiba Şeref, niye geldi ki acaba? Biz bunu nasıl korkutacağız? Ama bu çok sevimli. Bu korkutmaz ki bize. Şeref biliyor musun, bunun çizgi filmi vardı. Hiç korkutmuyordu ama hep insanlarla iyi anlaşıyordu, biliyor musun anneciğim?
Çizgi film nerede?
Bunun çizgi filmi vardı eskiden, biz izliyorduk.
Ne yapıyordu?
Çok iyiydi, insanlara yardım ediyordu da Şeref, ama bizim evimizde ne işi var? Anneannenin evine kadar gelmiş. Anneannenin evine Casper gelmiş Şeref, ne yapacağız?
Nasıl iyilik yapabilir? Anne bu şey yere abi.
Yardımcı oluyordu.
Yine mi oruç?
Defne Zeynep
Anneannenin yine mi kuruşu?
yeni evi diye mi geldi? Ne yapacağız şimdi, yeni evi diye anneannenin geldi buraya.
Ama bunun çiçekleri yurttaşa.
Casper geldi. Neyi yırtarsa, çiçekleri mi? Anneannen çok üzülür, çok kızar ona. Ne yapacağız biliyorum, bir fikrim var çocuklar. Şimdi buranın kapısını açacağız, tamam mı? Sonra saklanacağız, buraya çıkmasını bekleyeceğiz onun. Tamam mı Şeref? Gel bakalım. Mia nerede? Mia'ya bakıp geliyorum ben. Bekleyin çocuklar. Sonra o da saklanıyor mu acaba? Bakalım Mia'ya. Ay burada yemek yiyormuş o. Şeref. Gelin gelin çocuklar, koş. Şeref.
Niye
Mia yemek yiyor. Gel anneciğim bu tarafa saklanalım.
Ay çiçekler çıkmıyor.
Casper gelecek şimdi. Sen ona dikkat et orada, bekle, ben de bu köşeye saklanacağım, tamam mı çocuklar? Defne Zeynep otur oraya. Otur, aferin, saklan anneciğim oraya. Şeref gelecek şimdi, bekle, tamam mı? Ben de çıkıp gidecek geri. Sıkıştı mı? Dikkat et. Zaten kapıyı açmamıza gerek yoktu. O çıkıp giderdi ama acaba neden geldi? Yoksa balığı mı almaya geldi? Seni mi almaya geldi acaba?
Balık seviyor mu anne?
Yok anneciğim, balık sevmez onlar. Dur şimdi bakalım gelecek mi çocuklar, bekleyelim. Sessiz olalım.
Bak şurada bir tane ayıcık gördüm.
Nerede ayıcık gördün? Yok ayıcık atmayalım, bak benim fikrim var. Bir tane daha ışığı kapatalım. Buradan geçsin. Dur burası açık kalsın. Neresi açık kalsın?
Tamam anne dur.
Işığı kapattım. Şimdi oradan Şeref saklan, görmesin seni.
Ya şurada kapatalım mı?
Gerek yok anneciğim o ışığı kapatmaya. Şimdi geliyor.
Sesi de
Şeref sesler geliyor. Eğilin, eğilin çocuklar, sakın sakın çıkmayın, tamam mı? Bekleyin, sakın çıkmayın. Şeref salona girdi, sakın çıkmayın çocuklar, tamam mı? Bize bakınıyor galiba. Kafanı da çıkarma oradan anneciğim, gir kenara gir. Şeref saklanın anneciğim, sakın çıkmayın, tamam mı? Kapıya doğru gidiyor şimdi, çıkar. Ya Şeref neden geldi bu, anlamadım ki. Ama galiba bu fikir iyi olacak. Defne Zeynep poşet mi koydun seni görmesin diye? Çıktı anneciğim, gel. Şeref gel bakalım, bekle ben bakacağım şimdi balkondan gitmiş mi diye. Dur anneciğim kapatma.
gidiyor.
Dur bakayım balkondan gitmiş mi diye.
Gidiyor. Bak.
Çekil aşkım, açayım kapıyı.
Ben gittim.
Dur bakalım camdan. Ay Şeref çok korkuyorum, gidiyor mu acaba? Bu tarafta görünmüyor Şeref, nerede ki?
Senin içine koyacağım.
Aa evet Şeref gidiyor. Tamam hadi kapatın çocuklar, kapıyı kapatın.
İçinden geçebilir mi?
Çekelim anneciğim. Perdeyi de çekelim, ışıkları da kapatalım. Gittiğimizi sansın, tamam mı? Evde yokuz sansın. Hadi ışıkları kapat.